Evet değerli İşimin Uzmanıyım seyircileri. İzmir Foça'da tabii ki rüzgarlı bir günde Ela Cafe Balık Restoran'dayız. Ergin Bey sahibi buranın, yanımda şu anda. Kendisi bugün konuğumuz olacak. Ben nasılsınız diye başlamak istiyorum öncelikle.
Ben teşekkür ediyorum özellikle buraya geldiğinizden dolayı. Bu katılıma yardımcı olacaksınız.
Biz teşekkür ederiz, bizi ağırladınız.
Biz teşekkür ediyoruz özellikle.
Ne yapıyoruz burada, neler yapıyoruz? Burası çok büyük bir yer. Foça'da herhalde parmakla gösterilen işletmelerden birinin sahibisiniz. Nasıl başladınız ben hemen sorayım.
Şöyle söyleyelim.
Selam vererek geçiyorsunuz zaten. Halk da çok iyi tanıyor Ergin Bey'i burada.
<laughs> Biz burada kafe, restoran derken burada ağırlıklı balık ekmek, bir restoran olabilecek her şey var. Soğuk mezeler, ara sıcaklar, deniz mahsulleri, bölgenin işte kendine has balıkları. Bu şekilde bir hizmet veriyoruz burada.
Seyircilerimiz de görüyor şu an hiçbir yerde olmayan sanırım yiyecekler, tatlar var.
Evet, siz de aşağı yukarı zaten mutfağı gördünüz.
Hı hı.
Soğuk meze çeşitleri, ara sıcaklarımızı gördünüz. Hatta kalamar yumurtası bile var. Havyar, beyaz süt havyar.
Ya burada isterseniz burası kafe restoran dediğim gibi ister çay içiyorsunuz ister havyar yiyorsunuz.
Tabii, evet.
Doğru mudur?
İsterseniz ahtapot ızgara yiyebiliyorsunuz.
<laughs> Süper.
Veya ahtapot salatası, güveci gibi. Yani deniz mahsullerinde olabilecek her şey var. Tuzlu balıklar da yapıyoruz. Ama bunu bir gün öncesinden veya iki gün öncesinden rezerv etmeniz lazım.
Hı hı.
İşte örnek veriyorum, biz 6 kişi geleceğiz. 6 kişiye ideal bir balığımız nedir? Veya özellikle istediğiniz balık varsa, temin ediyorsak onu sunabiliyoruz.
Ya şu anda pandemi dönemindeyiz tabii ki ama turizm açıldıkça, turistler gelmeye başladıkça anladığım kadarıyla burada yer bulamayacağız.
Tabii şu an pandeminin, evet daha dün açtık, bismillah dedik, işe başladık. Zannedersem bir 10 gün daha böyle bir zayıf geçer. Anca biliyorsunuz malum insanlar anca alışacak.
Hı hı.
Aşı da umarım inşallah hızlı bir süreçte yapılacak. Beklentilerimiz yüksek bölgede. Çünkü geçtiğimiz
Yani bölge bunu kaldırabilecek bir bölge. Burası da aynı şekilde bunu kaldırabilecek bir yer.
şu an potansiyel olarak evet bölge buna hazır. İşletmeler de buna hazır. Biz de hazırız. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Bekliyoruz.
Siz nasıl başladınız bu işe? Nereden çıktı burası?
Ben 1989'dan beri bu bölgede çalışıyorum. 2017'de karar verdim. Bölgede şunu fark ettim. Alkolsüz bir işletme ama deniz mahsulleri ağırlıklı olabilecek bir işletme. 2018'de biz burayı devraldık.
Aile boyu burada çalışıyoruz. İşte dediğim gibi eşim, gelinim, iki oğlum, kızım.
Kalabalık bir ailenin hizmet verdiği tamamıyla aile restoranı.
Kalabalık bir aile.
Aynı zamanda çalışanları da aile zaten. Gelen müşteriler de öyle değil mi?
Evet, bütün müşterilerimiz hepsi aile.
Aileye yönelik. Hı hı.
Evet ve bunu bu şekilde benimseyip bir potansiyel yaratabildik burada diyebilirim.
Çok kısa sürede oturmuş müşterileriniz var.
Evet, evet. Aile boyu çalışmak ve aileye hitap etmek çok güzel.
Hı hı.
Yani bunu başarmak da güzel. Bu yola bu şekilde niyet ettik. Yola çıktık. Böyle yani.
Süper. Ben tebrik ediyorum sizleri.
Ben teşekkür ederim.
Sanırım açılmayı da genişlemeyi de düşünüyoruz değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Mesela neler yapacağız? Yeni tatlar eklenecek mi? Yeni şubeler açılacak mı?
İleriki süreçte yani şu pandemiyi bir kere bütün dünyada ve ülkede atlatabilirsek, tabii şimdi hedefte şu var.
Hı hı.
Örnek veriyorum, küçük oğlum evli ve gelinim. Onlar için bir şube düşünüyoruz. Yani tabii bir şube düşünüyoruz ki işi burada öğrendikleri zaman işin tamamıyla altyapısını öğrendikleri zaman bu bölgede olmasa bile başka bölgede bu hizmeti verebilecek konuma geldiklerinde emin olduğumuz zaman bunu inşallah yapacağız.
Onlar için ayrı bir şube. Hı hı. Hı hı. Süper. Nerelerde düşünüyoruz mesela?
Mesela ben Datça'yı düşünüyorum. Datça turistik bölgede, evet.
Yine turistik bölgelerde.
Oranın da Yeni Foça gibi artık 12'ye yönelik bir hizmet verdiğine inanıyorum ben.
Hı hı.
Yerleşik olarak da genişlediğine inanıyorum ki gittim gördüm Nisan ayında.
Hı hı. Hı hı.
Güzel.
Süper. Yeni tatlar da eklenecek mi?
Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim. Levrek İskender yapma ihtimalimiz olabilir.
Levrek İskender.
Evet.
Nasıl olacak? Biraz böyle bir tüyo versek ufaktan.
Yani bugün bir kebap salonuna gittiğiniz zaman yoğurtlu soslu bir et yiyebiliyorsanız balığı da yoğurtlu soslu yiyebilirsiniz yani.
Yoğurt derler balıkla yenmez ama.
Bayat balık yediğiniz
Hı hı.
zaman üstüne yoğurt yerseniz bu sizi rahatlatacak, kusturacaktır, mideyi rahatlatacaktır.
Hı.
Ama balık yoğurtla yenilmeyecek diye bir şey yok yani, öyle bir şey yok.
Hı. Anladım. Burada ürünlerin kullanımına çok önem verdiğini, çok taze ürünler kullandığını, yağları özellikle kullandıktan sonra direkt olarak geri dönüşüme teslim ettiğini söyledi, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Bunu zaten mutfakta görmüşsünüzdür, gördünüz.
Hı hı. Hı hı. Evet, seyircilerimiz zaten görüyor ne kadar düzenli, derli toplu, tam manasıyla kendi yedikleri yemeklerden ikram eden bir işletme burası.
Evet, aynen öyle. Hatta irmik tatlısını burada birçok ailemiz benimsiyor ve bu da ev yapımı irmik tatlısı olduğu için dondurma da çok güzel oluyor.
Hı hı.
Yani tavsiye ederim, buyursunlar, ikram ederim.
<laughs> Tamamdır, süper.
Kabak tatlısını kendimiz yapıyoruz.
Süper. Buraya gelin, Foça'ya gelin zaten. Tatil sezonundayız. Foça'ya gelin. Burada Ergin Bey'i bulun. Bizim ismimizi söyleyin. İrmik helvası deyin.
<laughs>
Ergin Bey sizinle çok iyi ilgilenecektir eminim ki.
Kesinlikle.
Çok memnun olduk tanıştığımıza.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Size nasıl ulaşabilirler, nerelerde ulaşabilirler hemen onları da söyleyelim.
Zaten Yeni Foça'da Ela balık ekmek denildiği zaman herkes biliyor ve sitelerden çıkıyor.
Herkes biliyor.
Google veya Instagram adreslerinden falan bulabiliyorlar.
Paket servisimiz var mı?
Paket servisimiz var ama dediğim gibi pandemide çok zayıf bir ticari boyuta geçtik. İnşallah bu önümüzdeki kış pandemiye girmeden güzel bir kış sezonu geçireceğimize inanıyorum.
Hem Foça halkına hem de tüm İzmir'e ve tüm Türkiye'lere tabii ki müşterilerine açık, halkımıza açık Ergin Bey.
Kesinlikle.
Her yerden müşterilerini bekliyor. Daha doğrusu misafirlerini, konuklarını bekliyor.
Misafirlerimizi bekliyoruz, konuklarımızı bekliyoruz.
Yemeklerini ikram edeceği, tattıracak konuklarını bekliyor. Son olarak söylemek istediğiniz var mı bir şey seyircilerimize?
Yeni Foça olarak biz esnaf olarak burada hazırız, bekliyoruz. Ama şunu da not almak istiyorum. Çok yoğun serviste oturulduğu zaman lütfen 5 dakika, 10 dakika bir opsiyon tanısınlar ki lezzetli ve güzel bir sunum yapabilelim.
Zaten çok büyük bir yer burası, görüyorsunuz.
Alan büyük.
Mutfaktan buraya gelmesi servisin anca sürer değil mi?
<laughs> Yani biraz opsiyon tanımalarını rica ediyorum. Yani özellikle çok aç oturdum hemen istiyorum.
<laughs> Hemen bir levrek İskender mümkün değil herhalde.
Hemen gelsin. <laughs> Yani bunlar biraz zaman alan şeyler. Bir de biz önceden pişirmiyoruz. Yani bunları biz siparişi aldıkça pişiriyoruz.
Siz hazır yemek koymuyorsunuz misafirlerin önüne.
Yok, öyle bir şey yok. Salatada dair öyle bir şey yok. Yani biz her şeyi o an için doğruyoruz, o an için veriyoruz. Zaten kızlarımız yapıyor. Biliyorsunuz hanımlar biraz keyifli, zevkli yaparlar. Biraz da geç yaparlar. <laughs> Onun için <laughs>
Ne güzel. <laughs> Ne güzel, misafirlerimiz önceden rezervasyonlarını yaptırırlarsa zaten çok iyi olur.
bir problem olmuyor o zaman.
Tamamdır, süper. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Teşekkür ediyorum geldiğinizden dolayı. Burada Yeni Foça'ya ve bize katkı yapacağınıza da inanıyorum ben. Her anlamda. Bundan dolayı teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ediyoruz sizlere burada bizleri ağırladığınız için. Gerçekten Foça'ya uğradığınızda buraya gelmeden, burada karnınızı doyurmadan geçmeyin diyoruz seyircilerimize.
İşimin Uzmanıyım ekibine teşekkür ediyorum. Ela Balık olarak da biz de işimizde uzmanız. Bunu kanıtlamaya hazırız. Bekliyoruz. Teşekkürler.